Sevgili dostlar, kıymetli misafirler, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım afiyettesinizdir arkadaşlar. Bugün sesim böyle birazcık böyle şeyli bir sesim var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu hafta hastaydım. Geçen hafta o yüzden video çekemedim. Hala sesim düzelmediği için böyle garip bir ses tonuyla bu videoyu yapacağım. Artık çok geç kalsın istemiyorum video çünkü. 2021 yılının en iyi dizilerini konuşacağız arkadaşlar bugün. Bugün konuşacağımız diziler evet ağırlıkla Marvel ve Netflix olacak. Çünkü bunun nedeni de biliyorsunuz ki 2021 yılının içerisinde en çok dizileri, en çok iyi dizileri çıkartan grup hem Marvel oldu hem de Netflix oldu. Bu yüzden de hani bunları konuşacağız ağırlıkla. İçerisine farklı yerlerden dizi eklemek isteyebilirsiniz. İşte bu dizi niye burada diyebilirsiniz. Sıralamaları kaydırmak isteyebilirsiniz. Bunları arkadaşlar yorumlarda benimle paylaşın. Ben içerisine yine bir tane Türk dizisi, bana göre çok iyi olan bir Türk dizisi ekledim arkadaşlar. Hadi hiç zorlanmadan yavaş yavaş sohbet ede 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 bir listeye bakalım arkadaşlar. 10. sırada. Arkadaşlar 10. sırada bende Alparslan ve Büyük Selçuklu var. Büyük savaşçımız Alparslan'ın bize hayatını anlattığı, Selçuklu dönemini anlattığı, Selçuklu'nun yükseliş dönemini anlattığımız çok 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 güzel TRT1'in bir dizisi arkadaşlar. Çok uzun, evet Türk dizileri çok uzun olduğu için siz yorulabiliyorsunuz ama bu diziyi izlerken ben yorulmuyorum. Açıkça konuşayım, ben çok fazla Türk dizisi izleyen biri değilim artık. Çok uzun oldukları için ve sürekli hani takip etmek çok zor olduğu için. Ama şu an tek takip ettiğim dizi bu arkadaşlar. Ben severek izliyorum, öneriyorum da kesinlikle bir bakın. Tarih dizisi olarak bakmayın. Gerçekten normal bir dizi izliyormuşsunuz bak. Bir Game of Thrones'u nasıl izliyorsanız, bir Yüzüklerin Efendisi nasıl izliyorsanız bu diziyi de öyle bakın izleyin. Hani aa burada bunu yaptılar, şunda şunu yaptılar diyerek izlemeyin tabii ki de. Tarih dizisi olarak değil, güzel bir işte dönem dizisi olarak bakabilirsiniz arkadaşlar. 9. sırada bende Kaptan Amerika ve Winter Soldier var. Tabii ki de bu Kaptan Amerika daha sonrasında sonra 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 ismi oldu. Falcon ve Winter Soldier'dı arkadaşlar. Marvel'ın çok çok uzun zaman beklettiği bu Falcon Winter Soldier arasındaki o hani diyalogların güzel geçtiği, Kaptan Amerika'nın gidişiyle ortaya çıkan bir boşluğun nasıl doldurulacağı düşünüldüğü bir dizi arkadaşlar. Çok güzel, Marvel'ın güzel bir dizisi. Tabii 8. sıraya geldiğimiz zaman yine bir Marvel dizisinden bahsedeceğiz arkadaşlar. 8. sırada arkadaşlar Hawkeye var. Bence Marvel dizilerinin içerisinde Loki'den sonra en çok eğlendiren dizilerden bir tanesiydi bu arkadaşlar. Loki dizisi hem eğlenceliydi hem de güzeldi. Ama Hawkeye dizisi gerçekten çok eğlendiren, sohbetiyle, muhabbetiyle Hawkeye'ın zaten başta başına onu yücelttiği bir şeydi arkadaşlar. Ben beğendim. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Keşke daha önceden gelseydi. Keşke çok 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 önce gelseydi de biz bunları izleyebilseydik dediğim bir dizi arkadaşlar. 8. sırada olmasının temel nedeni şu arkadaşlar. Çünkü üst sıralardaki dizileri böyle yer bile değiştirtemedim. Bence 8. sırada güzel bir yer edindi arkadaşlar.
7. sırada Netflix'ten güzel bir dizimiz var arkadaşlar. Gölge ve Kemik. Gölge ve Kemik dizisi çok böyle fantastiklikle bilim kurgunun böyle bir uçlarında olan bir dizi arkadaşlar. Fantastikliğin dibinde olup bilim kurgunun da çok böyle kıyıdan köşeden aldığı bir dizi arkadaşlar. Bir gölge var. Gölge tarafı var. Alan komple gölgelerden oluşuyor. Çok büyük bir şeyden oluşuyor. Bunun zaten inceleme videosunu ben çekmiştim arkadaşlar. İnceleme videosunu izlemek isteyen arkadaşlar yukarıdan size bir kart atacağım. Oradan bakabilirsiniz detaylara. Çok güzel bir dizi arkadaşlar. Ben çok beğenerek izlemiştim. 6. sıraya geldiğimizde 6. sırada Sweet Tooth var arkadaşlar. Mutasyona uğramış küçücük çocuklarımızın artık hayvanlara benzeyerek doğduğu, işte kiminin geyik, kiminin işte kurbağa, kiminin timsah, kiminin vesaire vesaire mutasyonlu doğan çocuklarımızın olduğu bir dünya düşünün arkadaşlar. Ve bu dünyanın içerisinde bir tane masum çocuğun annesini aradığını düşünün. Çok keyifli, çok güzel bir diziydi arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum. Kesinlikle ailenizle beraber hele ki şu soğuk günlerde izleyebileceğiniz, böyle sıcak çikolatalarınızla vesaire izleyebileceğiniz çok güzel bir dizi arkadaşlar. Bir bakın. 5. sıraya geldiğimizde çocukluğumuzun böyle bizi bizden alan bir dizisi arkadaşlar. Winx. Winx, biz çocukluğumuzda biz hepimiz Winx'ciydik. İşte Bloom'cuyduk, şucuyduk, bucuyduk. Bu dizi tamamıyla bunu anlatıyor arkadaşlar. Sıfırdan bir Winx evreni yarattığı bir dizi arkadaşlar. Bu dizilerin hepsinin arkadaşlar inceleme videoları tabii ki de kanalımızda var. Tek tek hepsini ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Böyle o yüzden çok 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 videoyu uzatmak istemiyorum. Böyle kısa kısa şuydu buydu deyip geçeceğim. Dördüncü sıraya geldiğimizde LoL'cülerin, League of Legends'cıların böyle çok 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 sevdiği, daha ilk bölümü çıktığında bu buydu, şu şuydu, şu şöyle olacak, bu böyle olacak, şunun hikayesi böyle dediği Arcane var arkadaşlar. Arcane dizisi LoL sevenlerin, LoL oyuncularının, bu evreni çok sevenlerin arkadaşlar fazlasıyla beklediği bir diziydi. Bir animasyon dizisi. Animasyonla o kadar böyle iç içe bir normallikle iç içe ki arkadaşlar animasyonu birazcık farklı gelebilir size ama çok güzel, çok keyifli bir dizi. Üçüncü sıraya geldiğimizde artık Marvel'ın böyle ağır ağır ilerlediği bir dizileri şey yapıyoruz arkadaşlar. WandaVision var arkadaşlar. Evrenin, paralel evrenlerin bize doğuşunu artık böyle yavaş yavaş sindirebileceğimiz, Wanda'nın gerçek güçlerini görebileceğimiz. Çünkü biz Endgame'de Wanda'nın çok güçlü olduğunu biliyorduk. Vision'ın başına neler gelecek? Vision gerçekten ölecek mi, ölmeyecek mi? Vision ne olacak? İşte her şeyin ucu açık bırakıldı demiştik. Burada Wanda ve Vision'la biz bunların hepsini tek tek öğreniyoruz arkadaşlar. Ve minik de olsa paralel evrenlerde Wanda'nın çok büyük etkisinin olacağını öğreniyoruz. Bu diziyi izlerken arkadaşlar hani işte daha öncekileri bilmiyordum, şöyle yapıyordum, böyle yapıyordum demenizde birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Evet, çünkü Endgame'i izlemediyseniz Vision'ın neden öldüğünü bilmeyeceksiniz. Wanda niye bu halde olduğunu bilmeyeceksiniz. Öncesinde bir Endgame izlerseniz, önce tabii Infinity War, sonra Endgame, sonra da WandaVision'ı izlerseniz daha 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 güzel olabilir arkadaşlar.
İkinci sıraya gelince aslında bu birinci sıralık bir şey ama birinci sıradaki dizi çok çok iyi olduğu için ikinci sıraya aldım. Şöyle Squid Game var tabii ki de arkadaşlar. Tabii ki de çoğu insanın şunu diyeceği bir dizi. Abi niye ikinci sırada? Herkes, milyonlarca insan Squid Game yaptı. İşte TikTok'ta dansları yapıldı, şarkıları yapıldı, Instagram'da işte şekiller, şükürler vesaire falan. Evet, Squid Game çok iyi bir diziydi. Fakat yani ilk sıradaki diziyi de görünce siz de diyeceksiniz ki evet abi doğru söylüyorsun. Yani mantıken büyük büyük bir yapım oldu. O yüzden Squid Game ben de ikinci sırada arkadaşlar. Squid Game izlemeyen artık kaldığını düşünmüyorum ama Squid Game izlemediyseniz kesinlikle izleyin çünkü ikinci sezonu çok yakın zamanda geliyor. Ve ilk sırada. İlk sırada Loki dizisi var arkadaşlar. Birinci sıranın temel taşlarından bir tanesi. Nedeni de şu. Neden Squid Game değil de işte Loki? Loki paralel evrenleri konuştuğumuz, gerçek anlamda hem eğlenceli, hem bilgilendirici, hem Marvel severlerin çok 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 beklediği ve bekleyip de görmek istediklerini görebildiği bir dizi oldu arkadaşlar. Bilim kurgunun dibine vuruldu. Çünkü bilim kurguda paralel evrenler, uzay zaman, bunların hepsini çok güzel şekilde işledikleri bir dizi oldu arkadaşlar. Bu yüzden de ben birinci sırada yerini aldığını ve hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü böyle bir yapımda hem eğlendirip hem düşündürüp hem de bilimin dibine kadar verilmesi çok zor oluyor arkadaşlar. Bu yüzden de ben Loki'yi birinci sıraya aldım. Tabii ki de buradaki sıralamalar sizde değişebilir. Siz bunu eklemeyebilirsiniz. Mesela sizin için Sweet Tooth belki de çok güzel değildi. O yüzden siz hiç eklemeyebilirsiniz. Onun yerine bunu ekle diyebilirsiniz. Ama bendeki liste bu arkadaşlar. Tabii ki de sizin listelerinizi çok merak ediyorum. Yorumlarda benle ilk 10 listenizi paylaşın bakalım. Neler olacak, neler yapacak. Çok videoyu uzatmak ve çok çok ince böyle büyük büyük detaylar vermek istemiyorum. Farkındaysanız zaten sesim çok garip geldiği için hala daha iyileşemediğim için çok şey yapmak istemiyorum. O yüzden arkadaşlar biliyorsunuz ki her pazar günü düzenli olarak bir videomuz geliyor. Bu hafta biraz abartmayı planlıyorum. İnşallah bir iki video çıkartacağım çünkü geçen hafta gelemedim. Biliyorsunuz hastayım falan, bahane üretmeyeyim ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bu arada Twitch'teki sohbetlerimize gelin. Artık Twitch'teki sohbet, yani yayınlarımızın ağırlığını sohbete vermeye başladık. Çok fazla da dizi film konuşuyoruz arkadaşlar. Gelin aramıza katılın, sohbetimize katılın. Bizle beraber muhabbet edin, ekibimize katılın, Discord'umuza katılın bu arada. Bütün videolardan önce siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.